Bundan dolayı bugün işin özüne her yerde ifade ettiğimiz şey, bunu meslek mensupları yapması gerekli olduğu konu. Peki neydi verdiğimiz mücadelenin özü? Neydi? Şimdi bakın bunu biraz açalım. Ben herkesin de vicdan muhasebesi yapmasını istiyorum. İkiye böldüler. on beş yılını dolduranlar ve doldurmayanlar. Şimdi on beş yılını dolduranlarla ilgili söyleyeceğim tek bir laf yok. Zaten hakları. Öyle değil mi? Ama bir vicdanı muhasebe, muhasebe, muhasebesini yapmak zorundalar. Ya bunca dava açtık. Bekleyin dedik. Ne oldu? Yarın sabah denetim kapıda mı bizi bekliyor? Şimdi bakın sayılarla size sayı vereceğim. seksen beş bin içerisinde on beş yılını dolduran bu şeye uygulan sayı yirmi beş bin kişi. Bunun on bini Türkiye geneli için söylüyorum. Bağımsız denetim eğitimine katılmamışlar. Ortalıkta olmayan kesim on beş bin kişi. Peki on beş yılını doldurmayan kaç kişi bunun sayısını biliyor musunuz? kırk bin kişi sevgili arkadaşlar. kırk bin kişi. Ya nasıl bir vicdan, nasıl bir muhasebe? Ben çok açıkça söylüyorum. Kapalı kapılar ardında bu süreci satanlar asla tarihte bunun hesabını veremeyecekler. Sorduğum soru şudur. Bir genç yirmi iki yıl üniversiteyi bitirecek. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan staja başlama sınavına girecek. üç yıl staj yapacak. Yeterlik sınavına girecek. Sonra birileri beyefendiler bu yetmez diyecekler. İş yerini kapat, firmadan ayrıl gel, tekrar bir denetçi yanında üç yıl staj yap, tekrar sınava gir arkadaşlar. Bu vicdan muhasebesi herkes yapacak, kusura bakmayın. Bu saatten sonra Serdarlar, Hayri Göreler, denetçi iş yapacaklarını, Yahya Arıkan yapacaklarını asla ihtimal vermiyorum. Bizden geçmiş, kusura bakmasınlar. Geçti işte sevgili arkadaşlar. Bunu yüreğimle anlatıyorum. İşte bu nedenle dik durmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Ne oldu? Dediler ki aman buna katılmazsanız iş zorlaşacak. İnsanların bir korku paniği var. Bir an evvel katıl. İş zorlaşacak. Her yerde de söylüyorum, utanç diyorum bilim dünyasından, üniversitelerde. Yazıklar olsun onlara. Tek tek üyeler aranıyor bu eğitimlere katılın diye. Bir üniversite arkadaşlar, bilim dünyası para peşinde dolaşmaz, kusura bakmayın. Hiç yüksek lisansla ilgili kapısını çalan biri oldu mu arkadaşlar? Sen ihtiyaç duyuyorsun, gidiyorsun yüksek lisansa.
Bakın rakam veriyorum. Bu eğitimlere katılan başarı oranı yüzde yüz arkadaşlar. Bir tek kişi yok başarmayan. Tek kural ne biliyor musunuz? Bu eğitime katılmak ya. Ne acelemiz var ki? Ne var? Yarın sabah bizi mi bekliyorlar? iki bin beş yüz tane firmanın denetim sınırları belirlendi. iki bin beş yüz üç bin. Bu firmaları zaten bizim denetleme şansımız yok ki arkadaşlar. Kurumsal yapınız yoksa, altyapınız yoksa bunu zaten yapamazsınız ki. Şimdi bakın bu kurum, bu kurum <clears throat> ne aldı biliyor musunuz? S P K yetkilerini aldı. <clears throat> B D D K yetkilerini aldı. Şimdi bir kurum daha yetkisini alıyor. Yakında çıkacak. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı. Bu iki bin beş yüz firmanın dışında kalan anonim şirketlerin ve kooperatifin denetimini bizim başından beri söylediğimiz bağımsız denetim herkesin hakkı olduğunu, ünvan ayrımı yapılması gerekli olduğunu, TÜRMOB eğitiminin kabul edilmesi gerekli olduğunu. Aynen böyle geçecek arkadaşlar. Son dakikada bir ayak oyunu yapmazlarsa. Son dakikada. Ama ben çok zayıf ihtimal görüyorum. İşte ne oldu? Bizim asıl müşteri kitlemiz olan boyutunda biraz sonra ifade, biraz önce anlatmıştım süreç ortadan kalkıyor. Şimdi böyle bir kurum tüm dünyada gözetim yaparken konuşmanın ileriki bölümünde anlatacağım. Aslında amacı meslek örgütünü pasifize etmek, yok etmek, kendi meslek örgütünü koymak isteyen bir anlayışa farkında olmadan, farkında olmadan onların eğitimlerine katılarak bir destek boyutu olduğunu ben arkadaşlarımın vicdan muhasebesi yapmasını diliyorum. Bunu lütfen herkes yapsın. Ama şunu söylüyorum, kapalı kapılar arkasında saklanan grubu asla tahakkuk etmeyecek. Kim olduğunu biliyorsun. Kim olduğunu biliyorsun. Öyle bu iş basit bir olay değil sevgili arkadaşlar. Şimdi beş altı Ekim'de TÜRMOB Genel Kurulu var. Bu genel kurula giderken birçok çalışmalar yapılıyor. Bunlardan bir tanesi İstanbul Odası'nın genel kurulunda çeşitli önergeler vardı. Onlar konusunda bir hazırlık var. Ama asıl üç tane temel, e, çalışmamız var. Bunlardan bir tanesi haksız rekabetle mücadele yazılımı ile ilgili bir meslek kararı var. Şimdi bakın arkadaşlar, bir şeye karar vermeniz lazım.
Eğer gerçekten haksız rekabet konusunun çözümlenmesini istiyorsanız bir tercihte bulunmamız lazım. Biraz önce anlattım. Gelecek e bir süreç. Bakın sorun birçok yemini mali müşavir, birçok değil tüm yemini mali müşavir sözleşmelerini Maliye Bakanı'na teslim ediyorlar, doğru mu? Yarın bir gün Maliye Bakanlığı kardeşim tüm sözleşmeler elektrik borcu düzenlenecek, bir nüshası da bana gelecek dediği zaman ne diyeceksiniz arkadaşlar? İtiraz etme şansın var mı? Yok. Bununla ilgili yaptığımız olay şudur. Bir karar verilmesi gerekiyor. Bu yazılımın özelliği şudur. Her yerde anlatıyorum. Bunun geri dönüşü yok arkadaşlar. Nasıl emanet para makbuzunun geri dönüşü olmadıysa, bugün emanet para makbuzu kullanmanın cezası meslekten geçilmendir. İstanbul'da bu sayı yüzde doksanlardaydı. Şimdi yüzde üç, yüzde beşlerde gidiyor. Biz bunu çok yakından takip ediyoruz. Artık tüm bankalar alıyor. Doğru mu arkadaşlar? Her şey internetten gidiyor. Bu programın özelliği şu. Önce ücret tespitinizi yapıyorsunuz. Bir müşteriyle ilgili fiyat verirken işin nevi, özellikleri sonra bir ücret hesaplaması yapıyor. Tuşa basıyorsunuz. Sözleşme otomatik olarak düzenleniyor. Bu sözleşme bize geliyor arkadaşlar, odaya geliyor. Bir tanesi de elektrik ortamında TÜMOV'a geliyor. Şimdi bakın bundan sonra bu işin geri dönüşü yok. Bakın neler olacak anlatayım. Eğer hakikaten şikayetiniz varsa. Siz demiyor musunuz? Adam defter tutuyor. Defter tutma ücretiyle postacılık işi yapıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Ücret belirliyorsunuz. O ücretin altında ücret alıyor, iş alıyor. Bunları yaşamıyor mu sevgili arkadaşlar? Bunlar ekranda görülecek. Bu birinci boyut. İkincisi, asıl önemli bir takip boyutu var bu programın. İki özelliği var. Bir tanesi, benden bir müşteri gittiği zaman neden gittiğini göreceğiz. Benim ücretim ödenmiş mi, ödenmemiş mi? En büyük sorun bu değil mi arkadaşlar? Birçok yerde anlattım. Benim taksit oranım yüzde doksan beş. Vay diyeceksiniz. Merak etmeyin arkadaşlar, çok müşteriden dolayı değil. Her sene ücretini alanını paketleyip gönderiyor. Çünkü bir sonraki sene kaldığı zaman bana aksini söyleyeyim. Çok istisnalar dışında o müşteriden para alma şansınız yok, biliyor musunuz? Çünkü rakam büyüyor. Adam diyelim ki beş yüz lira ücret aldığın adamı beş yüz liraya ödemezken yıl sonu altı bin lira olduğu zaman arkadaşlar o parayı vermesi mümkün mü? Mümkün değil. Program şunu gösteriyor. Benden müşteri gitmişse İhsan Bey'e, İhsan Bey sözleşmesi düzenlerken uyarıyor. Ya yakın şu kadar alacağı var. İhsan'ın iki tercihi var. Git diyor, parayı öde, onun parasını öde öyle alayım.
Ya da bana ne deyip alabilir. Aldı İhsan Bey. Fakat o da tepesine binecek arkadaşlar. O da yapmadı bu işi. Tüm o odanın tepesine binecek. Kusura bakmayın o da. Buramıza geldi arkadaşlar. Bu bir. İki, yanımıza insan yetiştiriyoruz. Doğru mu? Disiplin yönetmeninde bir hüküm var. Eğer bir stajyer meslek mensubu olduğu andan itibaren iki yıl aradan geçmeden iş alamaz diyor. Tamam da stajyer bitirdi, ruhsat aldı. İki yıl değil de beş yıl çalıştı. Ne oldu? Ne olacak? Sen de doğru düz ilgilenmemişsin. Müşterinin hepsini bağlamış. Hadi güle güle dediğin zaman tamam diyor. Büron alıp götürüyor, çöküyorsun arkadaşlar. Bu bir gerçeğimiz değil mi bizim? Bu program bir de şunu takip edecek. Stajyer değil. Meslek mensubunun yanında bağımlı çalışan bir kişi, bürolardan bahsediyorum. Kaç yıl çalışırsa çalışsın, ayrıldığı tarihten itibaren iki yıl geçmeden, meslektaşın onayı almadan iş alamamasını da takip edecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun tamamlayıcı bir unsuru var. Nedir? Bakın yavaş yavaş bir yere gelmek istiyorum müsaadenizle. Şu andaki ücret tarifeleri bizim emeğimizin karşılığını göstermiyor, öyle mi? Ne oldu da belediyeler? İşletme defterinin e, neye göre belirlendi kimse bilmiyor. doksan birde bir kere çıktı. Onu iyi hatırlıyorum ben. Arkadaşlar da hatırlarlar. Esnaf kuruluşu tepki koydu. İndiler aşağı. <clears throat> O günden bugüne Maliye Bakanlığı'yla pazarlık yapa yapa işte enflasyon falan filan artarak geldi. Hiçbir kriteri yok. Arkadaşlar bunun kriteri ne kadar zaman ayırıyorsak o zamanın karşı ücret belirlenmesi gerekiyor. Bakın bunlar hayal anlatmıyor. Bu çalışma da bitti. Ama ne gerekiyor? Bir yönetmelik gerekiyor. Bunu da genel kurula getiriyor. Arkasından şu olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. İşte burada bir tercihte bulmamız lazım. Herkes kapısının önünü temizlemek zorundadır. Bunu uzunca zamandır söylüyorum. Ne olması gerekiyor? Şu olması gerekiyor. Tüm muhasebe ücretleri arkadaşlar bankadan geçmek zorunda. Kusura bakmayın. Ama bununla ilgili de herkes yüzde yüz kayıtlı bir ekonomi gözünü almak zorunda. Eğer bu buradan geçtiği zaman gelir vergisi kanun tasarısı var önümüzdeki günlerde. Bu olacak arkadaşlar. Bunların devletin de lehine olan şeyler. Devlet kayıtlı bir ekonomi niye karşı çıksın? O zaman ben tahsilatını yapmadım müşterime de makbuz kesmem arkadaşlar. Şu anda bunu ispat edemiyorsunuz. Doğru mu? Edemiyorsun ki. Parayı aldım aldım lafa dayalı bir şey. Ama bankadan geçirdiğin zaman olayı Tahsilatını yapmadığım kişiyle ilgili işte ekranda olay bu. Ancak elden aldığını kaç tane müşteri bunu bilecek arkadaşlar? O da olarak da bunu müşteri anlattığımız zaman, ama burada tercih kayıtlı bir ekonomiden dolayı herkesin kapısının önü temizlemesi gerekiyor. Ve üçüncü olarak değerli arkadaşlar, bir diğer konu, biz yıllarca aramızda bir şeyi yanlış tartıştık. Büro standartları. Büro standartı bir kavram yok sevgili arkadaşlar. Hizmet standartları var tüm dünyada. Bizde de bu iş böyle olması gerekiyor. Bugüne kadar odalar olarak biz üretilen hizmetin kalitesini kontrol etmedik. Ama bu koyacağımız yönetmelikte mesleğin hizmet standartını ortaya koyduktan sonra odalar bir görevi de o hizmetin kaliteli yapıp yapıp kontrol etmek olacak. Kartal Genel Kurulu'nda sevgili e, İmam Aydın söylemişti, kota olayı. Aslında bu sistem onu da getiriyor. Yani bir kişinin üretebileceği hizmet sürecini kontrol ettiğiniz zaman zaten yapacağı iş sayısı da çıkıyor. Ama şu olmuyor. yirmi beş tane defter, böyle bir şey yok. Saatle bağlantılı bugüne kadar eleştirdiğiniz boyut ortadan kalkabileceği bir kapasite boyutu da ortaya çıkacak. Üç tane konu arkadaşlar. Bu genel kurullar bunlar geçtikten sonra altını bir kez daha çiziyorum. Bu işin geri dönüşü asla söz konusu değildir.